Buraya kadar.
Buraya kadar bebeğim.
Hiçbir şey yok, yetenek de yok. Malın da malısın ama.
Lan buradan geldi. Eğim akıyor baba. <laughs> Hop. Bir, iki.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sok.
Çıkmadı. Sen ne yapıyorsun lan orada? Dayıcığım, önceden çıkacaktın ki ben seni vurayım. Ah. Aa!
Kes lan.
Nalları dikti.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.